Günaydın arkadaşlar.
Good morning, good morning.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir uyandım, kocam kahvaltı hazırlıyor.
Biz böyleyiz her zaman, her zaman arkadaşlar. Yani böyle bir koca bulmak kolay değil Fatma Hanım. Sana söyleyeyim.
Kıymetini bilmiyor muyuz Nuri Bey?
Yani kıymetini bil.
<laughs> Şimdi menemenimiz var. Sucuklu menümüzde. Gayet de başarılı görünüyor. Ama domateslerin biraz erimesi lazım sanki.
Evet zaten pişiriyor da.
Kapağını kapatsaydım fena olmazdı kocacığım.
Ama ben bulaşıkları çıkarmamak için kapatmadım.
Evet.
Çünkü gerek de yok yani.
Aa,
Usta şefi kapağı gerek yok yemek pişirmek için.
çok haklısın.
Aha, pişmiş.
Çok haklısın.
He?
Çok haklısın diyorum. Bugün e, şey yapacağız arkadaşlar. Aşağıdaki e, şey buradaki masa var ya, masayı aşağı indireceğiz.
Evet. Kapalıyorum.
Bir de e, bir tane boşta şeyimiz vardı. E, lambamız vardı. Ne, ne, ne deniyordu aşkım şuna ya? Kafam gitti.
Azize mi?
Ha, avizemiz vardı. O avizeyi de aşağıya takalım dedik masanın oraya. Ne oldu kocacığım? Kimyasını bozdun şeyin. <laughs>
Bu.
Ha, oldu mu? Benim kocam zaten başaramayacağı şey yok ya.
Her şey yaparız.
Her şeyi yapar.
Burnum akıyordu.
Canlar, biz yola çıktık şimdi. Nereye gidiyoruz kocacığım?
Evet, hastaneye gidiyoruz arkadaşlar.
Çok sürpriz bir yermiş ki. <laughs> Hastaneye gidiyoruz ya.
Uyudular mı bunlar?
Are you going to the doctor?
Yes, hastaneye gidiyoruz. Aydın uyuma sakın.
Oh, let's go to the beach trampoline first.
No, sonra gideceğiz oraya abi. İşimiz var şu an.
Çünkü evden çıkarken tramboline gideceğiz diye çıktık. O yüzden bir şaşırdı doktora mı gidiyoruz diye. Ee, şimdi doktora gideceğiz.
Doktora gidip
Kontrollerini yaptıracağız çocuklarımızın. Ee, rutin kontrolleri var.
sonra da um, alacaklarımız da var orada.
Aydın, Aydın aşısı mı vardı aşkım?
Alim Aydın aşısı.
Hayır, Aydın'ın aşısı var arkadaşlar. Alim'in de kontrol ettireceğiz ama aşısı varsa onu da yapacağız. Öyle yani. Alim, iğne vurulmaya hazır mısın?
Yeah.
Benim oğlum iğneden korkmaz ya.
Ya erkek ya benim oğlum. İğneden korkar mı ya?
İğne neymiş?
Benim oğlum iğnelerden korkmaz. Benim oğlum doktorları çok sever değil mi oğlum?
İğne benim oğlumdan korksun.
Evet. Şimdi bakalım yolumuza gidiyoruz. Ondan sonra nereye gideceğiz biliyor musunuz? Ondan sonra da e, B F T'den bir şeyler aldım. Onlara bakacağız. E, ve size bir haberimiz var. Biz ne yapıyoruz? Biz banyomuzu yapıyoruz arkadaşlar ve kendimiz yapmaya karar verdik. İnşallah kendimiz bu, bu işin hakkını vereceğimizi düşünüyorum. E, banyomuzu yapacağız. Bu ebeveyn banyosu var ya, oradan başlayacağız arkadaşlar. Orayı yapacağız.
E, mümkün olduğu kadar düşük maliyetle çıkmaya çalışacağız. O yüzden B F T'den ürünlerimizi almaya çalışıyoruz. E, banyo dolabı var ya, banyo dolabını e, normalde beş yüz, beş yüz dolar olan banyo dolabını e, ne kadar aldık aşkım?
Toplam yüz üç dolar vergilerle falan.
Vergiler dahil yüz üç dolara geldi toplam.
Uygulamanın da komisyonla beraber.
No, you isn't.
Evet. E, yüz üç dolara geldi. Bayağı uygun fiyat aldık ve bayağı güzel bir şey aldık. Hatta şöyle fotoğrafını koyayım mı size? Şuraya fotoğrafını koyayım.
No, we are.
Ee, daha uygulamadan böyle uygun fiyatlı işte banyo duvar kağıdı.
Do you see the dog? The dog Fire shoe.
Aydın ayakkabılarını giymemiş de abisi onunla ilgili öğütler veriyor ona.
Arkadaşlar, biz doğru yere mi gidiyoruz ya?
Neyse işte e, duvar kağıtlarını, e, duşakabin falan onları alacağız. İşte bu duşakabinin altındaki tanker var ya, onlar. İşte onları falan şey yapacağız arkadaşlar. Fayans falan onlara bakacağız. Fayans mı yapsak yoksa duvar panelleri oluyor böyle. Onlardan mı yapsak, onlara bakıyoruz bir. Öyle. Aydın uyuyordu da
Okay.
I did.
şimdi uyandı.
I did.
Şapşik.
Hello.
Okay, go. I got it.
Hello, I did.
Yeah.
I did. Sit on a chair.
No, let's go. Okay.
Hadi önce gidelim, hanemiz olalım çocuklar.
What is that?
Uh, we're going upstairs.
What?
Bas bakalım hadi. Hadi Alem.
The bus on the bus.
Hangi kat?
On the bus is what?
Yeah. I think one aşağıda. Yukarıda mı gidemedim? Come on, guys.
Hadi gel Aydın.
No, no, no.
It's okay.
Tut tut.
Come here.
Hadi geç bakalım Aydın.
We still play the extra later.
Uh?
Böyle hastanelerde böyle çocuk bölümleri oluyor arkadaşlar. Burada işte şurada kitaplar falan var. Oyuncaklar.
No.
Şurada küçük bir televizyon var bakın şurada. Burada da var gerçi de. İzlesinler diye herhalde. Genelde hastanelerde çok beklenildiği için. Ondan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Ay benim oğlum kardeşini seviyor ya. Orada işlemleri yapıyor bakın şurada. Ben de burada çocuklarla bekliyorum.
I'm a baby. What? And that all away and
Flamingo. O ne?
Shark.
O shark değil. Balina.
Alida.
Evet, balina.
No. Anina. Anina. Abby. Anina. Anina. Anina.
Odasında burada bir şeyler var ya sürekli arkadaşlar. Bizimkiler de bunları karıştırmak istiyor. Burada bekletiyorlar. Burada beklerken var ya böyle savaş veriyoruz resmen Nuri ile her seferinde.
Valla biz burada
Ya biz istiyoruz karıştırmasınlar.
bu adamlar doktorculuk oynamak istiyorlar.
Bunlar da dok- bizimkiler de doktorculuk oynamak istiyorlar yani.
Mom.
Ya şimdi o da kuruluşlar
Az önce hemşire geldi. Alim sordu alabilir miyim diye izin verdi.
Tamam peki sana da verelim doktor hemşire hanım iki tane dedi
<laughs>
Two mom.
abisi. Doktor hanım bilmiyor bize A'yı verse B'yi de vermek zorundasın.
One mom.
Evet, tamam. Tamam, it's okay.
Finish.
Tamam, otur sen de.
Finish. Hadi bakalım.
Two hanger.
Evet dur. Aydın'ın bekleyişine bakar mısın?
These guys like those.
Dünyadan haberi.
I good ideas. That good.
So it'll be normal to see some redness or irritation around the site of injection.
Okay.
Um, he might be a little fussy, fatigued.
Yat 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 bakalım hadi yat.
Well, yes, yes, mom.
Um, he might come down with a little bit of a low grade fever, all very
Yes.
Gel.
Evet.
Arkadaşlar Aydın hiç ağlamadı biliyor musunuz? Değil mi Alim? Aydın hiç ağlamadı.
But she's a bit sad.
Çünkü benim oğlum
She's a bit sad of the shark.
Dur şu, şuraya da bağla.
no, hiç üzülmedi. Kork, üzülmüş.
Üzüldü evet.
Yine iğne için.
Ama ağlamadı değil mi anneciğim?
Yeah.
Hadi gel şunu şey desinfektan.
Good job Aydın. Hadi bakalım.
Gel burada, come here, come here, it's here.
Evli evli köylü köylü. Elimizi
I did.
Gel hadi.
dezenfekte edeceğiz. Ondan sonra gidiyoruz.
Yeah.
Elini tutuşun derken düştüler arkadaşlar. <laughs> Neyse. Alim araba burada. Gel anneciğim. Arkadaşlar misafirlerimiz var. Bizim yaptığımız yemeklerimize bakın. Oy oy oy.
Asıl limonlu kaynağı.
Bak bunu ben yaptım. Diğerini Nuri yaptı arkadaşlar. <laughs> Bakın. Mercimek çorbası yaptım. Pilavım var. Bir de şöyle mezeler falan yaptım. Bakın şu şekilde. Soframızı da kurduk değil mi Alim?
Yeah.
Hazır mı sofra? Arkadaşlar Alima'ya bakın ne kadar büyümüş. Şuna bakın. Allah'ım. Sen oturuyor musun bir de büyüdün de.
Açın gel sen bizi birazcık çorbada değil mi?
Her şeyi ağzına mı sokuyorsun?
Peki.
He?
Bu senin mi?
Sen ağzına mı sokuyorsun her şeyi?
Take new one. Go and pick, go and pick new one.
Bu ne tatlılık ya.
Ah, na no
Çok tatlısın. Çok tatlısın.
Trasor that's one friend and Trasor. One Trasor.
Alima beş buçuk aylık oldu arkadaşlar.
Uh-huh, Trasor. One no bomb saka ba no opubu.
Büyüdü. Sen Nana'nın saçlarına bakın. Annesi ne yapmış?
Astığım bezleri görmeyin.
Aa, bizim ufaklık ağlıyor.
Şimdi mutfağı yeni temizledim. Bezlerimi de kurutayım diye astım öyle arkadaşlar.
Annesi yoruldu, ben aldım. Bir bakar mısınız şu fıstığa?
Bunu buraya koydum ya. Aşağı kata indirecektim aslında. Yemek masam da yok. Misafir gelince zorlanıyorum ya. Sonra buraya koydum bakın.
Hadi gel.
But
Pantolon beğendin mi Aydın bak?
Wow.
Güzel mi pantolon? Aa, çek çek çek.
No ass.
No ass my No ass benim oğlumun pantolonları. No ass.
Give me that girl, give me that girl, give me that girl, give me.
What a picture. Blue.
Ali, Ali.
Black.
Arkadaşlar biz alışveriş yaptık, geldik. Biraz orada video çekmeye çalıştım size de çekemedim. Ama Alim'imin üzerindekiler nasıl yakıştı? Gel bir görsünler anneciğim, gel. Bakın Alim'imi. Gel Alim gel. Bir göster bakayım. Benim oğlumun şişmelerini gördünüz mü? Yeni aldık. Kot paltonu da yeni aldık bakın. Aa. Aydın yapma. Yapma Aydın. Gel yanıma gel Aydın. Çok güzel, beğendin mi anneciğim?
I have so many pantaloons, Mommy.
Evet çok güzel oldu anneciğim.
I have so many pantaloons.
Evet bir şey söyleyeceğim. Bana bak şimdi. Bir de bunu deneyebilir misin? Bu nasıl olacak merak ediyorum.
I
Bak bu ikisi de kot ya. Bu da kot, bu da kot, çok yakışır. Bir deneyebilir misin? Gel. Gel bakalım hadi. Bakın oğluma bir de şöyle bir ceket aldık arkadaşlar. Giy bakalım. Giy bakalım. Giy bakayım benim aşkım. O biraz azıcık büyük oldu ama güzel oldu. Ay. Gel bakalım. Babası biraz büyük oldu ceket ya. <laughs>
Ee, birazcık benim oğlum yazına doğru falan.
Yaza doğru biraz.
Why are you using it again?
No, yırtmıyorum, açıyorum.
Şu çok ama yani gerçekten. E, o kot ceket var ya arkadaşlar. Kot ceketi beş dolara aldım. Bu ne kadardı aşkım?
Şu ne kadar da?
on iki dolar.
Bu on iki dolar. Birazcık bir tık pahalı ama iyi yani. Güzel. Tam böyle bir şey arıyordum. İyi oldu halim taşıma.
Mommy, can we open this poster, Daddy?
Böyle hava hafif sıcak olduğunda giydirmelik.
Can we open this poster? Daddy, can we open this poster?
Bu da alime gene. Biz böyle hiç skinny jean almıyoruz. Yani normalde biz hep eşortman alıyoruz çocuklara. Yani bu tarz şeyleri hiç almıyoruz.
Yes. Yeah.
E, ama bu sefer almak istedim.
Yeah.
Anneciğim bu nasıl? Beğendin mi?
Yeah. But yeah, it's it's there, but but it came out.
Güzel mi? Hı. Bu böyle, modası böyle bunun, tamam mı? Hı.
With these socks.
Evet, çorap.
Çorap.
Kendime pantolon aldım arkadaşlar. Bu pantolonlar iki dolar. Her gitti, her gittiğimde mutlaka pantolon alıyorum.
Water.
Şöyle bol paça bir pantolon.
Water.
Aynısının bir de siyahı vardı. Siyahını da aldım.
What? What? Bobby scissors.
Şöyle.
Oh wait.
Şu body'ler de iki dolarda. Ben bu tarz body'leri çok giyiyorum içime.
Daddy, you cut that.
O yüzden gitmişken bunlardan dört tane aldım arkadaşlar.
You cut this thing out.
Siyah beyaz şeklinde iki beyaz iki siyah aldım. Şöyle bol paça salaş bir eşortman bu da. Bakın. Eşortman. Yeri pantolonu da bu arada bu eşortman.
No, it said.
Şöyle bir çanta aldım. Orada vardı. <laughs> Şöyle bir çanta.
But it.
Ya aşkım bunun siyahını mı alsaydım diye çok düşündüm ama dedim hadi renkli olsun yani. Aydın yanıma gel hadi. Aydın bak, çantayı beğendin mi?
The garbage.
Al. Bak nasıl çanta.
Go check out the trash.
Beğendin mi?
Wow. God, throw away, throw away, throw away.
Bunu da Nuri'ye aldık arkadaşlar. Kot pantolon.
Get, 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 get,
Aşkım bir dener misin? Merak ettim. Nuri hala e, bedenini bir tık küçük alıyor. Bu sefer gittim büyük beden aldım ona. Aşkım bunu dener misin be?
get, get, get,
Al. Koş bunu babana götür. Bunu babaya ver bunu. Al.
Hmm.
Babaya giy de anneciğim hadi bunu.
Götür Aydın.
Zaten genelde alime yaptık alışveriş arkadaşlar. Ben uygun fiyatlı olan ürünlerden gene aldım da
Yeah.
Thank you. Getir o elindeki zarfı nerede?
kendime. Gene alim. Alim bak bu da senin.
Why keep doing that? Like, why they more pants?
İstemiyor musun?
Yeah.
Aa, çok mu oldu pantolonun?
Mommy, oh, T V robot, Mommy. Where the T V robot?
Tamam. Aşkım T V remote neredeyse bir açar mısın? Diğer pantolonu da.
Kim kapattı?
Alim bak.
Yes.
<laughs> Vallahi hep eşortman alıyorduk. Bu sefer hep pantolon aldık. Bu çok güzel. Alim bak. Arkadaşlar bu çok güzel.
Yeah, these socks.
Gene Alim'e.
Look at these socks.
Aydın'ın yaş grubu orada yok maalesef. O yüzden alamadık.
Bye-bye.
Bu benim.
Bye-bye.
Gene şöyle body göstermiştim, iki dolar olan. Bu da eşortman arkadaşlar yine. Şöyle bol paça bir eşortman. Şöyle. Salaş.
Yeah.
Evet. Bir tane şöyle evde giymelik tayt aldım. Şöyle bir tayt aldım. Ben ne gösterecektim bir de? Ha. Bir de şu arkadaşlar.
<laughs> Onu bile sıkıştırmış beni ya yine de.
Ya arkadaşlar bir de iki, iki beden küçük alacakmış kendine de bu büyük olurmuş ona.
Nasıl?
Bana öyle diyor.
Hayır aşkım.
Bu sefer.
Bunu zaten getirdiğimde dedim bu benim beden ama yani bu benim beden ama bu da sıkışmış beni yani artık.
Ama aşkım yok, hayır, şu an çok iyi duruyor bu, güzel oldu.
Ve şey stretch yapıyor yani.
Stretch de biraz o yüzden öyle gibi duruyor.
O yüzden rahat biraz.
Ama güzel aşkım yani, ben çok beğendim. Bayağı rahat, güzel gözüküyor.
Bence de. Bence de yani.
Öyle işte arkadaşlar. Ee, Nur'un pantolonu beş dolar bu arada. Benim pantolonlarım iki dolar. Tanesi iki dolardı. Alimin pantolonları da gene beş altı dolar. Alimin pantolonları. Bir de Alim'in ceketleri bir tık pahalı arkadaşlar. Onlar on iki dolar falan.